İyi denemeydi.
Nice kör o zaman.
Dön kanka gel.
Biri, biri backside.
Söyleyeceğim. Ben direkt yakın var.
Duvar kuruldu.
Dayı ben
Aldım birini.
Ya çaldın almadın.
Sage dön, Sage dön.
yüz dört vurdum ya, ne çalması?
elli beş
Çaldın.
Sakin sakin.
Aldın mı?
Neon altmış beş, Claw otuz. Abi ilk elden küfürünü yedin, hayırlı olsun.
Küfür report mu?
Bakar.
Sahtekar öldü.
City iki.
İyisin iyisin.
Ben ses kasmayı mı unuttum?
Abla biraz Spike'a doğru gel istersen. Smoke attı.
Ben değilim ki. <laughs> Ben değilim ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz neon.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Öldü.
Tek tabanca.
Çok iyisin abim.
Böyle Sage.